Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İnsanların dualarına talip olun. Kimin Allah'ın nazlı kulu olduğunu bilemezsiniz. Denir ki Bedevi bir hanım kalabalıkta oğlunu kaybetti. Oğlunu ararken birileri peçeli olan hanıma yüzünü aç da belki o seni görür deyince kadın dedi ki hayamı değil oğlumu kaybettim. Mutlu olmak istiyorsan kimseden bir şey bekleme. Herkesi kendin gibi bilme. Seni önemsemeyeni önemseme. Seni sevenlerle kullananları iyi ayırt et. En hayırlı genç odur ki ihtiyar gibi ölümü düşünüp ahiretine çalışarak gençlik hevasatına esir olmayıp gaflette boğulmayandır. Ve ihtiyarlarımızın en kötüsü odur ki gaflette ve hevasatta gençlere benzemek ister. Çocukçasına hevasatı nefsesine tabi olur. İki insan aniden karşılaşırlarsa bu kaderdir. Birbirlerini sevip anlaşırlarsa bu kısmettir. Allahu Teala diler ve kavuşurlarsa bu da nasiptir. Kaderiniz güzel, kısmetiniz açık, nasibiniz sizin gibi olsun. Bir zerreyi bir göz bebeğinde gördüğü ve yerleştirdiği gibi güneşi dahi aynı ayetle, aynı çekiçle gözün göz bebeğine yerleştirir ve göğe bir, gö bir göz yapar. Ne gariptir ki kadın kocasından başka herkese süslenir oldu. Daha da gariptir ki kocası da bunu izler oldu. Çoğumuz cevizi kırdığımızda iki ceviz parçasının arasında bulunan bir kısmı çöpe atıyoruz. Aslında onu atmamamız gerekir. Görünüm itibarıyla akciğerimize benziyor. Bunları çöpe atmayıp biriktirin. Çünkü bir tutamı bir fincan suyla iki üç dakika kaynattığınızda doğal bir öksürük kesici ve balgam sökücü elde ediyorsunuz. Mutlaka deneyin. Faydasını göreceksiniz. Bir gün Hazreti Osman abdest alıyor. Abdest bitiyor ve gülmeye başlıyor. Yanındakiler neden güldüğünü soruyor. Hazreti Osman anlatıyor. Bir gün benim şu abdest aldığım yerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı, gülmeye başladı. Ya Resulallah, neden, niye güldünüz diye sorduk. Cevaben buyurdu ki, bir mümin abdestini yüzünü yıkarken bütün küçük günahlarının suyla beraber akıttığını görüyorum. Elini yıkarken, başını meshlederken, ayaklarını yıkarken bütün günahlarının döküldüğünü görüyorum. Ümmetimin kurtuluyor. Ben gülmeyeceğim de kim gülsün? Buhari. Peygamber Efendimiz şöyle dua ediyor. Allah'ın ismine sığınıyor ve Allah'a tevekkül ediyorum. Allah'ım doğru yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, kaymaktan ve kaydırılmış olmaktan, haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan, saygısızlık etmekten ve saygısız ve saygısızlığa uğramaktan sana sığınırım. Kur'an okuduğun zaman ona kulak verip dinleyin ve susun ki size merhamet edilsin. Araf iki yüz dört. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır. Namaza ayrılan zaman ömürden gitmez. Sadaka verilen para servetten gitmez. Orucun verdiği zahmet sağlıktan gitmez. Onlar ilahi hazineden karşılanır. İnsan dostunun yaşayış tarzından etkilenir. O halde her biriniz dost edineceği kişiye dikkat etsin. Ebu Davud hadisi.
Bir kartalı gagalamaya cesaret edebilen bir tek kuş gargadır. Garganın üstüne oturur ve onun boynunu ısırır. Ancak kartal tepki vermez. Gargaya savaş açmaz, enerji ve zaman israfı yapmaz. Sadece kanatlarını açar ve gökyüzünde yükselmeye başlar. Kartal yükseldikçe garga nefes almakla zorlanır. Garga oksijen yetersizliğine dayanamaz ve düşer. Hayatta böyle işte. Gargalarla vakit kaybetmeyin. Uçun, yükselin ve yolunuza devam edin. Arabayı suyun altından geçirdik, yaranamadık. Treni suyun altından geçirdik, yaranamadık. Ulan suyu bile suyun altından geçirdik diye yaranamadık. Böyle olmayacak galiba. Muhalefeti suyun altından geçirmek şart oldu. Abdestsiz misiniz, nesiniz? Haramla suladığın çiçek solar, yok olur. Edeplinin midesi kıtlıkta tok olur. Cevhersen sönük dur, her yerde pırıldama, değerli kumaşlara makas vuran çok olur. Bize imanı kazandırmayın, aşkı muhabbeti kazandırmayın, Allah'a muhabbeti kazandırmayan, meşgul olduğumuz her ne olursa olsun, o da ibadet olmuş olsa dahi sadece bizi Allah'tan uzaklaştırır. Sonra görüyor ki o Fatır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış. Bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, berakallah diyerek tahsin ile, subhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Batı söz geçiremediği adama diktatör, emir verdiği kuklaya da demokrat der. Tesettürün farz olduğunu bildiren ayetleri okumamızdan rahatsız olanlar bilsinler ki Allah'ın rızasını kaybetmekten başka bir korkumuz yoktur. Hazreti Ali'ye sordular. Gökten ağır, yeryüzünden geniş, denizden zengin, taştan katı, ateşten sıcak, zemheriden soğuk ve zehirden acı olan nedir? Hazreti Ali şöyle cevap verdi. Dürüst insanlara iftira atmak gökten ağırdır. Hak yeryüzünden geniştir. Kanaatkarın kalbi denizden zengindir. Münafığın kalbi taştan katıdır. Zalim idareci ateşten sıcaktır. Namerde muhtaç olmak zemheriden soğuktur. Sabretmek ise zehirden daha acıdır. Hayat dediğin soruyla başlayıp soruyla bitiyor. Adını ne koydunuz? Merhumu nasıl bildirdiniz? Ve ma yuhni anhu maluhu iza teradda. Cehenneme yuvarlandığı zaman malı ona fayda vermez. Leyl on bir. Ey Nebi Zişan! Senin feyzin ve nuraniyetin gözlerimizin ve gönüllerimizin pasını silen bir iksirdir. Sana kavuşma ümidi olmasa ahiret güzergahında bulunan bu dünyanın ne tadı ne manası olur. Selam olsun sana.
Sonra görüyor ki o Fatır-ı Zülcelal yeryüzünü bir sergi hükmünde yapmış, bütün antika sanatlarını orada teşhir ediyor. O da ona mukabil maşallah diyerek takdir ile, barakallah diyerek tahsin ile, Subhanallah diyerek hayret ile, Allahu Ekber diyerek istihsan ile mukabele eder. Bismillahirrahmanirrahim. Enbiya seksen dokuz. Rabbim beni tek başıma bırakma. Evvel tevhidi zikret. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
T C'mi basar mısın? Atayım sen bir tane var bir şeyle.
Sonra cürmümü fikret. Var yolunu doğru git. Derviş olayım dersen bir kamil şey, şeyhi ara. Niçin oldun avare? Hemen söz tut bir çare. Derviş olayım dersen. Cennette Reyhan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Estağfirullah, estağfirullah, azim el kerim ellezî la ilahe illahu huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh tevbete abdi zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûrü ve selü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu tevvâbur rahim. Kulun tövbe etmesinden dolayı Allahu Teala'nın duyduğu memnuniyet sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden daha fazladır. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yetime mallarını verin. Temizi pis olanlarla değiştirmeyin. Çünkü onların mallarını kendi malınıza katıp yemeyin. Çünkü bu büyük bir günahtır. Nisa suresi ayet iki. Zindanların en darı ahlakı, ahlakına uymayan insanlarla bir arada yaşamaktır. Kalp adamı sadelikten, infaktan, vermekten, kalıp adamı alkışta, alkıştan almaktan ve şatafattan hoşlanır. Malik bin Dinar Hazretleri zamanın alim ve velilerindendir. Kümesi, künyesi Ebu Yahya, lakabı Zeynüddin'dir. Doğum tarihi bilinmiyor. Miladi yedi yüz kırk sekizde vefat etmiştir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.